Çok sayıda aşamadan geçti. Her bir parçası onlarca kez test edildi. Yerli otomobil Togg'un deneme üretiminin başlamasına sayılı günler kaldı.
Temmuz'un sonunda, Ağustos'un başında deneme üretimlerimiz başlayacak. Bu şu anlama geliyor. Biz hatlarımızla ilk defa üretim yapacağımız için araçlarımızı nasıl üreteceğimizi tırnak içerisinde öğreniyoruz.
Togg Üst Yöneticisi Mehmet Gürcan Karakaş, Türkiye'nin yerli otomobiliyle ilgili merak edilen soruları yanıtladı. Deneme üretimi yakında başlayacak olsa da seri üretim için henüz zaman var dedi.
Ekim sonu, Kasım başında seri üretime hazırız ama seri üretimi yapıp pazara, trafiğe çıkacağız anlamına gelmez. Çünkü oradan ürettiğimiz araçlarımızı alarak biz Avrupa'daki sertifikasyon merkezlerinde yapılması gereken testleri tamamlayacağız. Ve o testlerin de tamamlaması bazen 3 ay sürer, bazen 5 ay sürer.
En çok merak edilen konulardan biri de Togg'un fiyatı.
Fiyatı pazar belirler. Dolayısıyla o zamana geldiği zaman biz de kendimizi o pazarda konumlandıracağız. Bizim söylemimiz ve iddiamız şu. Bizim kimlerden pazar payı alacağımızı biliyoruz. Bizim pazarda aracımızın hangi segmentte konumlandırılacağını biliyoruz ve onların içerisinde biz rekabetçi olacağız diyoruz.
Mehmet Gürcan Karakaş, Togg tesisinin yanında yapımı planlanan batarya fabrikası hakkında da bilgi verdi.
Seri üretime başladığımız andan itibaren biz kendimiz üretiyor olacağız. Bir diğeri, yani diğeri sadece kapasitenin artırımı ile ilgili ve hatta oradan artık hücrenin de üretilmesine yönelik bir yatırım olacak.
Yılın son çeyreğinde fabrikanın seri üretime hazır hale gelmesi bekleniyor. Togg'un gelecek yıl Mart ayında trafiğe çıkması hedefleniyor.